Selam, şimdi bana sürekli gelen bir soruya cevap vereceğim. Bu kamera nereye takılır? Önce şimdi kamerayı taktığım yer burası. Şöyle bir aparat var. Bunlar işte uzuyor, kısalıyor. Nereye ayarlarsan ister şuraya tak, ister şuraya tak, ister vitesine vitesine tak, aşağıya zincire. Nasıl çekim yapmak istiyorsan pardon. Kamera da bu şekilde. Şurada dokunmatik bir ekranı var. Burada ve arkasında lensi var. Yani üç yüz altmış derece çekimi böyle yapıyor. Bu kamera sabit duruyor burada böyle. Dönmüyor. Arkada çalan şarkı. Neyse, bunu böyle takıyorum. Ee, şimdi dönmüyor dedik ya, bu görüntüleri işte çeviriyor falan ya, nasıl alıyoruz? Ay, tek elimle yaptığım için şey oldu. Ee, şimdi bu her yeri çekiyor. Insta üç yüz altmışın bir uygulaması var. Oradan sen istediğin yere alıyorsun. İstersen buraya al, istersen başka bir yere al. O her yeri çektiği için sen istediğin yere alıyorsun. Ee, çekim yapmadan önce şöyle göstereyim. Açılıyor şu an. beş nokta yedi K işte H D R ya da ne bileyim videonu şey falan seçebiliyorsun. üç K, dört K, beş K. Ne seçmek istiyorsan şurada hafızanı görüyorsun. Şurada ne kadar şarjın kaldı onu gösteriyor. Ben genelde H D R'da çekiyorum. Hem daha net oluyor hem de daha güzel ve şey çıkıyor. Nasıl ama? <laughs> Neyse, single mod da var. O zaman da tek bir şey çekiyor. Nereyi seçersen, ön ya da arka kamera, hangisini seçersen o çekiyor. Ee, şurada titreşim vesaire onları önleyici şeyler var. Mesela vibration'ı on yaptım. Bluetooth, Wi-Fi bunlara bağlayabiliyorsunuz. S D kartı alıp yine görüntüler alabiliyorsunuz ya da direkt telefona bağlanıyor bu. Öyle de yapabiliyorsunuz. Neyse, uzun bir video oldu. <laughs> Ben de tam şöyle gidonun ortasında bağlı. Şurada da telefon tutucum var. Böyle. Görüşürüz. Gizem çözüldü. <laughs>